Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'in çekimlerden gelen en güzel görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel her zamankinden daha da güzel ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en hoş ve muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisinin 21. bölüm karelerini bugün sizler için paylaşmış oldum. Ve Hanker çiftinden gelen en güzel ve en hoş görüntüleri de sizler için paylaşmaktayım. Her gün yepyeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Muhteşem Instagram paylaşımları yine göz okşayıcı ve göz kamaştırıcı. Evet arkadaşlar, uyum muhteşem, oyunculuk muhteşem, birbirine yakışması.